Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bugün şunları göstermek istiyorum size. Bakın Fener yüzde on yapmış. Kent, Hubbece. Şu sıraya baktığınız zaman şuradan tek tek sayarsanız şu e, yüzde beşten yukarısı otuzdan fazla hisse var. Ben diyorum ki yani kar ettiğini sat, düşeni al diyorum. Diyor ki doları da kar ettiğini satarsan düşeni alırsan daha çok kar edersin. Kardeşim dolarda böyle bir alternatif yok. Bu gördüğün Fener, bakın bu gördüğün Fener, görüyor musun? Bak şunu gördün mü? Bak burada ne yazıyor? yedi Ağustos. yedi Ağustos. Bakın. Bak şurada kaç gün oluyor? Bak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört günde ee, bak gördün mü? yirmi bir otuza gelmiş. Borsa darphanedir, darphane. Borsa darphane. Borsada on dört günde yüzde yüz yapıyor. Dolarda böyle bir şey yakalayamazsın diyorum. Şöyle yan tutayım değil mi? Yan tutsam ne değişir? Aynısı olacak. Burada burada senin bu hisselerin, mesela ben bu Coşan'ı iki lirayken analiz ettim. Bu Coşan'ı iki lirayken analiz ettim. Bakın şurası kaç günkü önceki fiyat. Kaç lira? üç yirmi. Bakın gördünüz mü? iki, dört, altı, sekiz, on, on dört gün. iki haftada üç yirmiden dört buçuğa geliyor. bin dört yüz lira yükseliyor bakın. üç, en yüksek dört altmış beş kapattı şu an. Bakın kapanışı görüyor musun? dört altmış beş. Yani şuradaki iki haftalık yükseliş üç iki yüzden alsan şuradan, o geçen gün üst üste vurdukları zaman var ya, üç yirmiden bin dört yüz elli lira para kazan. Neredeyse yüzde elli ediyor. yüzde elliyi iki haftada kazanıyorsun. Borsa darphane değil de nedir? Borsa darphanedir. E, bu gösterdiğim hisseler sadece kısa sürede borsadan ne gibi karların olduğunu borsayla alakası olmayan insanlara göstermek için. Borsada olanlar zaten biliyor. Evet, alım satım tavsiyesi değildir. Her gün Her gün burada dört yüz elli tane hisse olduğu için her gün yirmi otuz tane hisse bu şekilde prim yapıyor. Anlatabildim mi? Altında, dolarda böyle bir alternatif yok. Anlayana davul zurna saz neydi ya? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Şimdi oldu. Yatırım tavsiyesi değildir. Gördünüz. Evet, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Fade, Hubece hepsi uçuyor. Uçuyor, borsa uçuyor.